Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Parça parça almaya çalışıyorum. Şöyle bir etrafa bakalım. Oh, zırhımızı da aldık. Güzel güzel. Hiçbir sıkıntı yok şu an için. <clears throat>
You see that?
Arkadaşlar mekan çok iyi. Mekan çok iyi. Zırhın içine ettin ama. Pislik herif ya. Ama benim hatam ya. Çok düşünmeden hareket ettim yani. Burası nereye açılıyor? Oo, burada zırh falan vardır kesin he. Varmış bak. Adayla ilgili mekan da var. Silahlarımızı da aldık. Çok iyi. <clears throat> Bir ara verelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu an. Zırhımızı aldık. Her şeyi yeniledik. Dikkatli bir şekilde ilerlememiz lazım. Dikkatli ve hızlı. Kaydımızı da aldık. Evet, burada bir yaratık sesi duydum. <clears throat> Ne oluyor lan? Oğlum kapıyı da mı açıyor bunlar? Abi yine zırhı sıfırladı ama bu haksızlık ya. Çok iyi bu arada. Birinden daha kurtulduk. Harbiden iyi yapmışlar ya. Ne haber lan? Kafasına iki el sıkınca ölüyor mu yani? Oo, bırakamam ya, saçmalık. Bana yardımcı olur mu ki bırakırsam? Oğlum pislik herif ya. E ne kaldı ki can?
Ayıp etti ama yani gerçekten çok büyük ayıp etti yani şu an. Neyse geriye de dönmeyeceğim. Of, tam atlarken kafaya iki el yedi. Hadi değiştir şunu. Delik deşik olmuşsun be üstad. Sizin de devreniz bitti oğlum. Oh, zırhımı da aldım. Şurada da canım var. Hoppa. Aç aç fark etmez. Oho. Aç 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 aç. Alıştık. Keyifli gerçekten yani. Hem keşif var hem heyecan var. Oo, beni fark ettiler. Fark etmediler. Şuna bir el atayım o zaman ya. Açar mısın kapıyı artık? Kapı kapandı bak ha. Kaydet kaydet. <laughs> Öldürüyor. Oğlum ebesinin nikahı 50 tane geliyor buraya. At at at. Hayır hayır, değiştir değiştir. Çabuk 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 çabuk. Yani <laughs> inanılmazlar ya. Çok iyiler ya. Muslera gibi. Bu arada bu akşam derbi var arkadaşlar. Her iki takıma da başarılar dilerim. <laughs> Biri gitti, biri gitti, yürü. Kaç aç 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 aç. Oğlum ne biçim yürüyor. Yürü yürü, şu kapıyı aç oğlum. Güzel öldü, güzel öldü, tamam. Bak, kaç. Ateş et. Kaç, ateş et. İğrenç. Fark eder mi? 3 tanesini indirmişiz. Bu arada birileri var burada.
Temiz görünüyor. Güzel ölmüş. Oha! Ya direkt zırhı yok ediyor ya. Direkt ya. Yine bak zırhım sıfır. Arkadaşlar çok iyi ya. En büyük ne oluyor lan? En büyük rakibim. Yaratıklar.
Did you see something?
Boom. Biri daha var. Oğlum koşarak gelme bari ya. Biri daha var burada. Heyecanlı bir arkadaş. O zırhımızı da aldık. Canımız da yenilendi. Şöyle bir manzaraya. Oy.
My locator shows you near the Trigen holding pens. If you could somehow trigger the emergency release switch, you could make yourself one hell of a diversion.
Fuck it. Oha. Ağzımı bozmamaya çalışıyorum şu an. Herif. Çabuk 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 çabuk. İki. O ne lan? Gel gel gel. Gel gel. Heyecan arıyorsun belli. Buldun mu heyecanını?
Did you see something? Okay. Freeze! You are.
Canımın içine etti ya. Zaten zırhın yarısını götürüyor.
You want more of this? I got more of this!
Aç aç kapıyı aç. Geliyor geliyor. Pislik geliyor. Yaklaştı yaklaştı. Bunlar bu yaratıklardan üretip satıyorlar muhtemelen. Aga dışarı çıktık ama sıkıntılı.
The mercenaries have arrived. Move it, Jack. You don't have much time.
Hı. <laughs> Hadi. Aa, be. Oo. Abi çok iyi.
The pilot's dead. Jump!
Aa. Ha. Adaya geri dönmemize mi neden oldu yani? Bayağı şaşırdım şu an. Oğlum adadan kaçmaya çalışmıyor muyuz? Seni kurtardık işte. He. <laughs> Hadi deli oğlan.
Valerie Thompson, CIA. I'm here on assignment.
Could have mentioned that back in port.
How did I get so lucky?
None of the other beach bums had special forces training.
You had me checked out?
Company policy.
Then you know I'm a bit out of practice.
It's just like riding a bike.
I'm listening.
CIA has an undercover operative on this island. We lost contact almost 10 weeks ago.
Jack, are you there?
Doyle?
Mission accomplished.
Doyle, it's Val. Where are you?
We'll catch up later. You've got to keep moving. Go inland a few hundred yards and you'll find cages holding untrained Trigens. You've got to release them. That should keep the security forces off your back for a while.
Copy that.
Untrained Trigens? You mean some of them are trained?
Come on.
Yeni bir görev bizi bekliyor arkadaşlar. Artık ekibiz.
Jack, help me and I can help you.
<laughs>
And the first thing you can do to help is take out that regulator.
Right, I'll do it, but I want to know what's going on here.
We'll meet at Krieger's main archives after you destroy the regulator.
Ana nereye gitti? Kız nereye gittin? Bence buraya gitmemem lazım ama gideceğim. O ne oğlum, dibimdeymiş zaten. Bunlar yüzebiliyor mu? Oha. Ne oluyor lan? Aa. Pislik herif, pislik herif. Daha ilk dakikada yine öldük ya. En sevmediğim şeyler. Neyse dur.